Günaydınlar efendim, günaydınlar. Evet, saatler 10'u çeyrek değil 20 geçiyor. <laughs> Koşa koşa otobüse gideceğim. Keşke Deccal'i görsem de sevsem. <laughs> Ay, bugünkü pakizeliğimizin sebebi boncuklar. Boncuklar dedik bir buluşalım. Gebze'ye gidiyoruz efendim. Gebze bize hazır mı bilmiyorum. Ben Gebze'ye hazır mıyım onu da bilmiyorum. <laughs> Hazır değilsek de yapacak bir şey yok artık. Dur. Pis, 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 pis. Deccalimiz yok. Zaten bizim bir acelemiz var. Akşam görürüm diyeceğim ama akşam yukarıdan gelirim. Sağlık olsun. Kısmet değilmiş. Ay neyse ben kaçar.
Dışarı çıkma sakın.
Merhabalar, merhabalar. Çok uzun zaman sonra <laughs> yine ben. Yine bir pakizelendik. İnşallah fazla olmamıştır. <laughs> Amin. Önümü göremiyorum. Yaklaşık 2 haftanın ardından temiz bir hava almak o kadar iyi geldi ki. 10 gündür falan evden çıkmıyorum. <laughs> Zor günlerdi. İnşallah geç kalmam. <laughs> Evet, an itibariyle eve girmiş bulunmaktayım. Evde kimse yok. Bakın kim var. Selam ver. Selam. Evimize böyle bir şey musallat oldu. Görenler görmeyenlere göstersin. <laughs> Ne yapacağız bilmiyorum. Anında musallat. Eve geliyor. Keyfine göre takılıyor. Benden rahat.
Kediyi gördünüz. Kedi bayağıdır evde musallat oldu bayağı. Hani mutfağa falan yemek koyuyoruz. Geliyor, yemeğini yiyor, biz onu çıkartıyoruz. Asla çıkmıyor, biz çıkartıyoruz. Beni görünce kedi kaçıyor. Çünkü ne kadar yerlere de yatsa, kendini ne kadar yastık şekline de soksa ben onu bir şekilde alıp çıkartabiliyorum. Hani evdekiler bazen tırmalayınca, ısırınca falan pes edebiliyor. Benim umurumda değil. Bir şekilde onu çözümlüyorum ve dışarı atıyorum. Geçen gün şey yapmıştı. Geldi üstüme oturdu. <laughs> Salona girdi. Normalde salona sokmuyoruz. Hani koltukların üstüne pislenmesin, işte tüy dökmesin falan. Dedim ki ben seni dedim şu an görüyorum dedim. Uzak dur dedim. Geldi üstüme oturdu. Biraz böyle mırın kırın yaptı, yattı falan filan. Ses etmedim, sonra çıkardım. <laughs> Ama böyle herkesi tanıyor. Yani mesela eve giriyor. Eğer babam salondaysa salona çok rahat giriyor. Çünkü babamdan yüz buluyor. Babama kalsa kedi alıp bize atacak. O derece savunuyor kediyi, biz çıkartıyoruz. Babam bize kızıyor. Rahat bırakın kediyi diyor. Evde garip bir şeyler oluyor. Ay. Onun için de ben 10 gündür evden çıkmıyorum. En son 4 Kasım'da kızlarla buluştuk Gebze'de. Gebze'den sonra bende film koptu arkadaşlar. Ben bir grip olmuşum ki hala şu an öksürüğü kaldı. Yani düşün. 5'inde ya da 6'sında ben ciddi bir böyle gözümü açamayacak derecede bir gribal enfeksiyon vardı. Çok şükür ateş yoktu ama inanılmaz bir kemik ağrım var. Hani şöyle söyleyeyim, kafatasım ağrıyor. Yani öyle bir kemik ağrısı. Oturamıyorum, sırtım ağrıyor. İşte omuzlarım ağrıyor. Yani şey yapıyorum, uzanıyorum mesela. Kafamın altı eğer sert bir şey denk geliyorsa inanılmaz bir acı, ağrı. Yani oturayım diyorum. Hani beyin bulantısı başlıyor. Şey oldu mesela 3 saat uyuyorum. Kalkıyorum 1 saat anca durabiliyorum. Sonra tekrar yatıyorum falan. Arkadaşlarıma en son şey dedim. Bir arkadaşım trip atmıştı. İşte yazmıyorsunuz, buluşmuyoruz vesaire. Dedim ki Esra dedim yani 3 gündür gördüğüm tek şey rüya dedim. Hani gerçekten tam olarak öyleydi. Yani bir gün ciddi manada full yattım. 1,5 gün yatmışımdır yani. Sonra gün daha iyiydim. Bir sonraki yani 3. hastalığımın 3. ya da 4. gününde tekrar o ilk günkü gibi oldu. O da çok kötüydü ama yani ben böyle kaldım. Hani neden? <laughs> Herkes şey diyor işte 40 yılın başı dışarı çıktım, onda da hasta oldum vesaire. Gerçekten öyle hamlamışım. Yani zaten yol biliyorsunuz ki beni mahveden bir şey.
Onun dışında Lovely Runner diye bir Kore dizisi izledim. Çok güzel, çok tatlı bir dizi ama aşırı duygusaldı. Hani o kadar ağladım, o kadar ağladım ki yani kafam dağılsın güleyim diye açtığım bir diziydi. Tam tersi oldu. <laughs> Diziyi açıyorum, kapatana kadar hıçkır hıçkır ağlıyorum. O kadar duygusaldı ki. Bir de hani vücudumdaki gribal enfeksiyonun da vermiş olduğu bir duygusallıkla iyice duygusallığa bağladım. Hani en son şey dedim, dizi bitti. Dizinin bittiği gün mü, sonraki gün mü ben direkt böyle yatış, yani hasta oldum. Üzüntüden hasta oldum falan diyorum. Hani o derece bir duygusal diziydi. Çok güzeldi. Şimdi izlediğim dizi de güzel. Mystic Pop-Up Bar gibi bir şey. O da güzel. O da tatlı minnoş bir dizi. Yine Kore. Bu kadar Kore dizisi izlememin en büyük sebeplerinden biri, hatta en büyük sebebi Telegram'da bir kanal keşfettim. Aradığım tüm Kore dizileri var. Yani Kore dizisi kanalı zaten Asya Dizileri diye bir kanal. Tüm Kore dizileri mevcut. Bir kanal daha keşfettim. İşte anime, sinema vesaire. Şu an aradığım birçok şeyi bulabiliyorum. Keşke yabancı dizilerin olduğu bir kanal keşfetsem. Özellikle İran dizileri. <sighs> Duy sesini Telegram. <laughs> Neyse işte öyle aşırı ağır bir gribal enfeksiyonum vardı üstümde. Çok şükür şu an sadece böyle hafif bir burun akıntısı ve öksürük. Ya, öksürük bende kalır zaten, o sıkıntı değil. Vücudum öksürüğü atamıyor. Öksürüğe karşı toleransım çok düşük, konuşamıyorum. Ay, bugün de sözde bütün gün dışarıda olacaktım. Olamadım. Döndüm eve ve yolda uyudum. Yolda bayağı uyudum. Çünkü ben 3 saat mi ne uyudum? Öyle olunca bir de son durakta, hani ikinci otobüsün son durağında ineceğim. Son durakta inmenin rahatlığı o kadar paha biçilmez ki uyuyabiliyorsun. Yani ben mesela geçen sene KAÇUV'a gittiğim zamanlarda işte sistem eritme gönüllülüğü yapıyordum. Dönüşte full yatıyordum ve beni kaldırıyorlar. <laughs> Hani yani kaç kere gittiğimi hatırlamıyorum. Yaklaşık bir aya yakındı. 3 hafta falan gittim. Hani yarısında beni başkaları uyandırmıştır. Bir de tek araçta onun rahatlığı da ekstra fazla. Hani şey oluyor, yorgun argın çıkıyorsun. Otobüse kendini attığın anda uyuma moduna geçebiliyorsun. Zaten son durak. Müthiş bir rahatlıktı. Güzel günlerdi. Ay Konuşasım varmış. Şu an onu fark ettim. <laughs> Aydın eski videolarımı izlerken bir şey fark ettim. Ben Düzce'de daha mutlu bir insanmışım. Sesim daha canlıymış, yani daha yüksekten ziyade. Bunun bir nedeni İstanbul, ikinci nedeni de büyük ihtimalle benim uyku düzenim. Yani cilt rengime kadar bozuldu, karardım. Yani çünkü öyle bir uyku düzenim var ki yani 5'te falan yatıyorum. 2'de kalkıyorum. Bir 10 saat 3 aşağı 5 yukarı yatıyorum. Ve absürt saatler arasında. Yani şey değil, atıyorum 12'de yattım 10'da kalktım gibi bir 10 saat değil. Keşke öyle olsa ama değil. O yüzden uyku düzenim çöp olduğu için ve İstanbul beni mahvettiği için İstanbul'da çektiğim videolar daha böyle boğuk, daha enerjisi düşük çıkıyor. İnşallah hayat motivasyonumuzu bulacağız. Amin. Mesela şimdi ezanda konuştuğum için linç yer. <coughs> Uykum var. Uyumak istiyorum, şu an evde tekim. Kendime bir çay mı yapsam? Kahve mi yapsam? Sadece uyusam mı asla bilmiyorum. Yarın bebişimle de buluşacağız. Esra ile buluşacağım yarın. Güzel geçecek yarın. Yarın güzel. Yarın ben yoruldum. Evet, çekirgeler dinlensin. Evet, merhabalar Efe. <laughs> Bir Pakize'nin daha gününe şahit olmaktasınız. Bugün KAÇUV'a gidiyoruz. Doğum günü hediyelerini paketleyeceğiz. Minik kardeşlerimizin. Yani vlogun içinde KAÇUV'u özlediğimi söylemişim. KAÇUV'dan arama aldım. <laughs> Çok mutluyum. <clears throat> İş bulmak istediğimi de söyledim. Tez zamanda iş geleceğine inanıyorum. Amin. Saat 12 çeyrek geçiyor. Benim bir de KAÇUV'da olmam gerekiyordu ama otobüs saatleri bana kızkattı sağ olsun. Öncesinde bir kahve içerim diye düşünmüştüm ama su bile içemem. <laughs> Nefes bile almadan gitmem gerekiyor. Evet, her yere erken giden ben. Her an tetikte olan ben. Bugün geç kaldım. Umarım çok geç kalmam. <laughs> Amin. Ama 20 dakikalık bir geç kalma gözüküyor. Umarım daha azdır.
Evet, KAÇUV'dan çıktım. Saat 3 çeyrek geçiyor. Bayağı erken bitti. Zaten kaç kişiydik? 6 kişiydik. Çok hızlı yaptık. Tabii ki de cold brew. <laughs> Neden? Çünkü uyuyamayacağımı biliyordum. Dedim ki ben ayakta tutabilecek tek şey cold brew. Cold brew'dan sabah bir yudum içtim. Hafif bir tuttu. Çok iyi gelmedi. <clears throat> Otobüste şey oldu. Ben böyle bir baş dönmesi, hafif bir baygınlık, hani karıncalanma yaşadım. O baygınlığı yaşayanlar bilir. Hani böyle beynin çekilir, vücudun karıncalanır vesaire. Bir tane hanımefendiye şey yaptım, hani dürttüm. Yaşlı olduğu için dedim ki abi, özür dilerim işte unuttum falan ama ben gözler kayıyor yani. <clears throat> Neyse biraz daha ilerledim. Birine daha dedim hani özür dilerim kalk, hani 5 dakika biraz oturabilir miyim dedim. Başım dönüyor falan. Kız tabii dedi, hemen kalktı falan. Naneli şeker ister misin? İşte çikolata verdi vesaire falan. Çok tatlı. Teşekkür ederim hayatımı kurtaran o kişi. Yarım saat falan geç kaldım KAÇUV'a. Yani ölümden döndüm falan. <laughs> Beni ölümden kurtaran hanım kıza teşekkür ederiz. <laughs> Şimdi şöyle bir yer buldum. Yeşil gördüm, oturdum. Çok mutluyum. Kahve dünyasına girecektim, çok kalabalıktı. Benim oturduğum yer doluydu. Ve benim yer takıntım var. Kahvemi alıp gelebilirdim. Ama yapmadım. Farım bugün çok fazla olmuş. Enes'in odasında yaptım makyaj. Beyaz ışık. Elif'in aynasını götürdüm de yaptım. Dedim ki ya dedim, normalde ne kadar fazla yapıyormuşum falan. İşte sarı ışık olduğu için belli olmuyormuş. Sonra gittim sürekli makyaj yaptım. Aynaya baktım, aynı gözüktü. Dedim ki far demek ki sıkıntı. Öyle olunca olmadı. Yani problem ışık değil. Zaten farı çok fazla sürmüşüm. O kadar kötü durmadığına inandım. <laughs> İnandım. Evet. Yine bir abartılıymış gibi hissettiriyor ama güzel. Ay bugün çok mutluyum. Gece kedi girdi. Dedim ki koltuğa oturamazsın dedim. Ya kucağıma gelip yatacaksın ya da işte bir tane sandalye vardı, onun yattığı sandalye. Ya da dedim oraya dedim. Gittim sandalyeye koydum. Geldi yere, dedim ki koltuğa çıkmayacaksın dedim. Kucağıma geldi yattı. Annem sabah gelmiş bana kızıyor. Bu kedi burada ne işi? Dedim koltukta değil sonuç olarak falan yapıyorum ama nasıl ısıtmış bir de. Üstüm açık yattım ama sımsıcak. Çünkü hani kedi ısıtıyor falan. Mükemmel bir battaniye olarak ben kediyi kullandım. O da benim rahatlığımdan faydalandı. 50-50. Bir de <clears throat> önceki video, yani bu videonun ortası, evdeyken yaptığım konuşmada bayağı manifestlemişim birçok şeyi. Telegram'daki linkleri de buldum. Arada Miran dizilerini de buldum. <clears throat> Yani çok nadir olan şeyler dışında aradığım çoğu şeyi buluyorum. %90. Mükemmel bir şey bence.
Lovely Runner'dan bahsetmişim. Onu da gördüm. <clears throat> İlk sahnesini koyacağım. Telif yersem koyamam. İlk sahnesinin linkini koyacağım. O linkten tıklayıp ulaşabilirsiniz. Linke özel. Çünkü YouTube telif attığı için şey yaptım, gizledim videoyu. Oradan izleyebilirsiniz. İlk sahnesi çok güzeldi. İlk sahneyle ağladım. 16, kaç bölümdü? 16 bölümüydü, hatırlamıyorum. 16 bölüm ağladım. Çok mutluyum. Çok güzel bir diziydi. Öyle. Aslanımı buldum. Gel. Selam ver. Selam ver. Selam ver. Az önceki kedi benim aslanım. <laughs> Aslanım çünkü çok kabarık. Hani büyük ihtimal İran kedisi. Muazzam bir kedi ya. O kadar yılışık, o kadar sevgi pıtırcığı bir kedi ki. Herkese böyle değil ama alışana kadar bana şey yapıyordu. Hani çok tınlamıyordu, görmezden geliyordu. Bayağı ghosting yapıyor kedi herkese. Yani biraz asabiydi. Ama alıştıktan sonra öyle bir sevgi pıtırcığı çıktı ki içinden, ya mükemmeldi. Hatta bir ara şey olmuştu. Bir tane abla onu sevmeye çalışırken ben pis pis yaptım, yanıma koşa koşa geldi. Kadın şey daha dedi, seni tanıyor falan yaptı. Ben dedim her gün buradan geçiyorum çünkü yani ilk stajımda psikiyatri kliniği stajındayken onun uyuduğu yerden aşağı iniyordum sürekli ve her gün orada oluyordu. Bir de o kadar obsesif bir kedi ki her zaman aynı yerde. Mesela sabah giderken de gördüm. Aynı yerde. Hani araba farklı sadece ama durduğu yer aynı. Çok özlemişim. 2 yıl sonra görmek çok iyi geldi. Ay, ve bizim aç köpeği başka bir camda buldum. Bir tık sinirli. <laughs> Ay, öyle güzel bir gün. Bol serotoninli bir gündü. İşte doğum günü etkinliği, doğum günü paketi etkinliği vardı. Çok keyifliydi. Çok güzel insanlarla çalıştım. <laughs> Tanışmadım ama çalıştım. Çok geç gittim bu arada. Yarım saat falan rötarlı gittim. Benle bir kişi daha geldi. Bizden sonra bir kişi daha geldi. O yüzden çok büyük bir sıkıntı yapmadım. Öyle. Ultra mega pakizeliğimle <clears throat> arkadaşımın çeyizine gidiyorum. Sizlerden bir ricam var. Bugün abimin ikinci seneye devriyesi. Mevlüt okuyorlar. Yani sizden de ricam bir Fatiha okursanız sevinirim. Şimdi Allah kabul etsin. Gözlük takınca makyaj sanki bir tık düzeliyor. Yani şöyle gözlüğü çıkartınca eyelinerlarım aldı başını gitti. Toparlayamadım. Yani sildim sildim yaptım. Ne zaman bir önemli gün olsa zaten eyelinerım olmaz. O yüzden kötü hissediyorum kendimi.
<laughs> Arkadakileri çekeyim. Böyle bir park <laughs> 1,5 aydır falan da görmüyorum yani kızı. <laughs> Sürekli görüştüğüm bir arkadaşımdı bir de. Çok sık görüştüm arkadaşlarımdan da. Ama uzun zamandır nişan arifesinde olduğu için haftaya da nişanı var. Görüşemedik bir türlü. <clears throat> İşte bugün çeyizi gelecek mi çıkacak mı tam bilmiyorum. Davet etti, dedim okey. <laughs> Let's go girl. Kardeşim gibi seviyorum çünkü. Hani arkadaşım yani en yakın arkadaşlarımdan. O yüzden her anında yanında olmak bir vazifedir benim için. <clears throat> İnşallah güzel geçer, hayırlı geçer. Hakkında hayırlısını diliyoruz. Görüşürüz efendim. <laughs> Günü bitirdik. Çeyizleri serdik. <laughs> Gördük kim ne almış. Ay, ışık buradan buraya. Güzeldi. Güzel geçti. Keyifli geçti. Ağız tadıyla oturmayı, ağız tadıyla kullanmayı nasip etsin Allah. Amin. Evet, videomuzun da sonuna geldik efendim. Teşekkür ederim beni yalnız bırakmadığınız için. Sonraları görüşmek üzere. Görüşürüz.